Esmerim biçim biçim ölürüm seni. Ölüm bana düşmandır. Vallahi de esmerim. Ölürsem kabrime gelme gelme istemem. Tamam mı? Sami Bey! Alttan çekilin! Alttan çekilin, başlıyorum! Ölürsem kabrime gelme istemem. Hele kurban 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 ölürüm. Oy dağlar, oy dağlar, vurmayın bana. Seveceğim, öleceğim, görmeyin bana. Ben seni sevmişim, çok da sevmişim. Evet, kameramız budur. Şu an yerden elli beş metre yüksekteyiz. Sağ halatın üzerindeyiz. Tamam. Şu an monitörü kapatıyorum. Hadi başlıyorum. Duymayın sesimi, duymayın nefesimi.
Dağlar seni delik deşik delerim. Kaldıralım toprağını elerim. Ben de seni bir de güzel delerim. Vallahi de. Duman olmuş dağlar yine melerim. Kontrol kalemi neredesin? Görelim, görelim, görelim. Dağlar taşlar duman olmuş, bizimkisi hayal olmuş. Sami Bey!